Bu çocuğu yiyeceğim. Bu çocuk hırsızlık yapıyor.
Salak salak konuşma lan!
Tepegöz bırak o çocuğu.
Onu yersen hapse girersin.
Yeter artık, sıkıldım kurallardan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hüsamettin çabuk güvenli bir ev yap. Tepegöz delirdi.
Tamamdır babacığım.
Olamaz.
Bağırma lan milletin içinde!
Fakir, kardeşim bizim evde hiç yemek yok. Sizin evde var mı?
Bilmiyorum, bakayım.
Ben de bir daha bakayım ya. Nasıl evde yemek yok ya? Nasıl? Bu sandığı neden koymuşlar o zaman? Şimdi fakir.
Zengin eyvah. Ayvayı yedik abi. Bizde de yemek yok. Ne yapacağız şimdi zengin?
Olamaz, aç kalacağız.
Allah Allah Allah.
Tepegöz, şehrin polisi olarak emrediyorum sana. Zengin ve fakiri rahat bırak artık.
Bırakmazsam ne yaparsın?
Ee, şey, bir şey yapmam, ne yapacağım?
Akıllı ol Kerem komiser. Onlar artık benim düşmanım.
Asıl sen akıllı ol. Ben bir polisim, doğru konuş.
Bana bak Kerem komiser.
Tamam tamam, sakin ol.
Helal olsun sana kırdığın bardaklar.
Tepegöz, onlar bizim dostumuz. Ne yapıyorsun sen? Dayak mı istiyorsun Tepegöz?
Döv şu Tepegöz'ü huysuz, döv.
Ben senin var ya.
Kafana sıkarım orospu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan amına koydum. Üç bir yaştadır lan.
O yüzden gidiyorum. Siz burada kalın. Merak etmeyin, dikkatli olacağız.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Tepegöz bizi yakalayamaz. Şimdi zenginlerin eve geçeceğim.
Vay canına.
Baksana karnım gurulduyor, çok açım. Tamam sevgili karnım, merak etme. Sana güzel güzel yemekler alacağım, guruldama lütfen.
Giderim bu saatten sonra çekecek halim yok. Kimsenin kahrını çekemem.
Fakir kafayı mı yedin? Karnınla konuşuyorsun.
Tamam canımın içi, merak etme, sana çok güzel yemekler alacağım.
Yok abiler yok.